Yalayut devri. Bu devir palamut devri dediler. Bu devir yala yut devri dediler. İştahlandı Kazım dayı yutmaya. Sana yok, sen imanlısın dediler. Kurdular haram çarkını tapuda. Peşkircisi, ibrikçisi kapıda. Bir abdest de biz alalım deyince, sana yok, sen ihlaslısın dediler. Bindiler halkın arabalarına, gittiler filhal akrabalarına. Dedik vaazda bunlar kul hakkı, sus bakayım, sen şarkıcısın dediler. Cuntacı ile cuntacı oldular. Pompacıyla pompacı oldular. Zeki der ki, Müslüman tek yüzlüdür. Sus bakayım, sen türkücüsün dediler. Sen çalgıcısın dediler. Sen imanlısın dediler. İmanlısın, ihlaslısın dediler.